Merhaba arkadaşlar, şimdi size O B S indireceğim. O B S'i ben de bilmiyorum ama bayağı bir ders aldım O B S indirme ve kullanma konusunda. Güzel, kolay bir yazılım bence. İndirirken sadece Windows mesela indirirken kurucuyu indir diyorsunuz ya. Eğer otuz iki bitse Windows'unuz şuradan otuz iki bit seçmeniz gerekiyor. Onu da başlattan bit yazın. Başlat düğmesi var ya C T R L'nin yanında. Şuna basıyorsun. Bit yazıyorsun, oradan gözüküyor bak şöyle. Ya zaten hani bak burada altmış dört yazıyor. otuz iki kalmadı. Kurucuyu indir diyorsunuz. Sakla diyorsunuz. Ne kadar da indiriyor bir bakalım. Evet, şu an indirdi galiba. Sol tarafa indirdi arkadaşlar. Klasörü açtık. Tıkladık exe'ye. Next diyoruz. Ve kuruyoruz. Kurması gayet basit. Fakat kullanması biraz garip. İşte webcam olsun, ekran yakalayıcılar olsun. Bunda bir sıkıntı var ama kolay. Onu da göstereceğim size. Bazen siyah ekran geliyormuş. Normal ekran gelmiyormuş. Mesela bakın burada ne diyor? Yayın içi en iyi hale getir. Kayıt ikinci sırada. Sadece kayıt için en iyi hale getir. Yayın yapmayacağım. Bakın ses dikkatinizi çekti mi? Aşağıda şey var. Sadece kayıt için en iyi hale getir. Yayın yapmayacağım diyor. Sadece sanal kamerayı kullanacağım diyor. Burada yayın için en iyi hale getir. Kayıt ikinci sırada diyeceksiniz. İleri diyeceksiniz. Ne demiş? Temel çözünürlük. Şimdi arkadaşlar gönül istiyor ki dört K kullanmak. Ama yani bu standart ve iyi olan ekran mesela iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk. Ben bunu seçeceğim ya. Ya F P S altmış istiyorum ama arkadaşlar bilmiyorum yani internet bağlantım ya ne bileyim. Deneyelim ya. İnternet bağlantısı arkadaşlar dört beş upload olduğu zaman olmuyor ya. Neyse ileride olsun, onu da öyle yap. Ya Twitch'ten e, YouTube'dan da yapacağım. Twitch'ten de yapacağım aslında. YouTube diyeyim şimdilik. YouTube diyelim. Bu anahtarları falan seç diyor. Ondan sonra özel deriz ya. İptal diyelim şimdilik bunlara.
Ben programı göstermek istiyorum size. Çünkü şu an yayın yapmayacağım ya. Yani benim sıkıntım şurada arkadaşlar. Upload hızı benim kırk kırk beş geliyor. Daha önceki videoları izlediyseniz bakmışsınızdır. Benim upload hızım kırk kırk beş gelirken acaba kırk kırk beş megabayt saniyede dört K'yı kaldırır mı diye çok inceledim, kaldırmıyor. Baktım bin seksen standardı. bin seksen altmış F P S'yi kaldırsın da öp başına koy Twitch'te. Bakın burada sizin mikrofonunuz e, konuştukça görüyor musunuz? Ses yapıyor. Bu da arkadaki ses, masaüstü sesi. Bunu dilerseniz böyle kısabiliyorsunuz. Bakın. Dilerseniz yükseltebiliyorsunuz. Ya oyunla ses dengenizi e, şey yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz ama Rode mikrofon kullanıyorsan zaten kulaklıkta sorun olmuyor. Burada benim en, en çok anladığım şey şu. Şurada bir ekran tıklıyorsunuz. Bakın burada ekran yakalamayı ayarlıyorsunuz. Buna bir isim veriyorsunuz mesela. Ekran yakalama dedik. Tamam dedik. Bakın burada ekranı yakalıyor. Niye böyle beş altı tane, on tane, yirmi tane görüntü geldi biliyor musunuz? Ekranı yakaladığı için. Asıl ekran şeyi bu. Full yakalamasını istiyorsunuz. Diyorsunuz ki full yakala bak. Şimdi mesela bazıları diyor ki bu ekranı abi yakalarken kilit koymuyorsun diyor. Kilit koymadığın için diyor bu ekran diyor şak kayıyor. Mesela elin değiyor kayıyor diyor. Hemen şurada bak kilidi var. Kilidi diyorsun. Ekran yakalama diye yazdı ya. Kilidi koydun. Buraya bir tane daha tıklıyorsun. Diyorsun ki mesela görüntü. İşte bu ne görüntüsü mesela? Ee, buradan işte kaynağı görünür diyor. Var olanı ekle vesaire. Burada abone ol kısımları çıkıyor ekranda. Abone ol vesaire diye. Burada mesela bakın sizin arkadaşınız şu artı. Kesinlikle bu artı. Ses giriş yakalayıcısı, işte tarayıcı, video, bilmem ne, şu bu, pencere yakalama, renk, işte kaynağı, resim, slide gösterisi, sahne. Mesela sahne. Burada kaynak oluştur diyor. Tamam diyorsun mesela. Sahne iki. İşte bir tane daha böyle sahne yakalıyor şurada. Ee, şurada şey yapıyorsun mesela, bu neymiş? Bir tane daha ekran yakalama, görüntü, ee, sahne, yeni sahne oluştur. Videoları ekle, kaynağı görünür yap diyor. Bu şekilde arkadaşlar sahne geçişleri oluyor. Mesela şimdi siz burada artıya tıkladınız ya sol tarafta. Buraya mesela diyorsunuz ki deneme sahne.
Bir video izlerken o sahneyi de koyabiliyorsunuz. Mesela burada bakın görüntü yakalama var. Gene aynı şekil. Bu sahneyi yakaladın. Mesela şu sahneler arası geçiş yapıyorsun. Bunları kısa tuşlara koyanlar da varmış. Yani güzel bir program. Karışık değil. Öğrenmek lazım. Ben de yeni öğreniyorum. Bak burada yayını başlat diye bir menü var. U R L ve akış anahtarı eksik diyor. Bu anahtar da size Twitch ve YouTube'dan verilen bir anahtar. Paylaşılması yasak olan bir anahtar. Kesinlikle yapmayın. Kaydı başlat dediğimde ekranı yakaladığın için kaydı başlatıyor arkadaşlar. Bakın şu an kaydı başlattı bak. Görüyor musun? Reç yazıyor. Kaydı durdur. Bu muhtemelen bak sahne geçişleri soldur var. üç yüz milisaniye. Çok basit bir program. Benim gibi bu işi bilmeyen bir kişi bile bunları öğrenebildiyse siz var ya daha iyisini öğrenirsiniz. Zaten ben bunu öğretmek için değil, nasıl indirilir, niye indirilir, neden indirilir bunu anlatmak için çektim bu videoyu. Yoksa bir sürü e, o kadar güzel anlatmışlar ki O B S'in kullanımını vesairesini. Hani müthiş anlatmışlar. Mesela ben bu sahnelere hasta oldum. Bu sahneden bu sahneye geçeceğim. Diyelim ki benim bu sahnem bir tanesi web kameram. Ben web kamerayla size konuştum. Dedim ki evet arkadaşlar şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. Yeni çıkan oyunumuzu deniyoruz dedim. Tak, deneme sahnesi, oyun sahnesine geldim. Küçücük benim buradaki şeyi de şuraya aldım. Küçülttüm, sağ tarafa aldım şuraya. Kamera görüntümü. Başladım oynamaya. Burada bence en önemli şey arkadaşlar bu O B S falan değil. iki dakikada kurarsın bunu ya. Canlı yayın anahtarı da değil önemli olan şey. Sizin upload hızınız. Arkadaşlar inanın bana çok uğraştım. İstanbul, İzmir, Ankara'da gigabit internet varmış, tamam mı? Bizde yok. Ben Edirne'deyim, bizde yok. Ve kırk beş Superbox aldım. Onu da videolarını bulabilirsiniz YouTube'da. Superbox aldım. kırk beş upload'i zar zor aldım. Upload hızı yani. kırk beş megabayt saniyede gönderiyor. dört K değil. bin seksen altmış F P S al. Öp başına koy. Bir de oyun da yiyor. Download ediyor. O zaman da upload düşüyor bazen. Oyunun sesi vesaire buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar ve yayını başlatıyorsunuz. Önemli olan ekranı yakalamaktı bizim için. Bu işi profesyonel yapanlar var tabii ki. Bizim bilgisayarımız Allah'tan biraz iyi. İşte burada şu ayarlamaları ben merak ediyorum. Bu ayarlamalarda bana dediler ki işte e, işlemciden mi yesin, işte ekran kartından mı yesin bilmem ne. Abi eşit yesin, hepsinden ortak yesin yani. Bak burada ne diyor? Yaslama hassasiyeti. Yayın sırasında otomatik kayıt yap. Hep bunları öğreneceğiz. Bak video demiş. Mesela bak e, ortak F P S değeri, boyut azaltma filtresi demiş. Yayın, hesap bağlama önerilen. Mesela Twitch hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Yayın anahtarını kullanabiliyorsunuz. Genele bakalım.
Yaslama hassasiyeti demiş. Yatay demiş. Kısa yollar. Kısa yol da ekleyebiliyorsunuz klavyenize. İşte yayını başlat mesela, diyelim ki ne diyelim? Mesela F bir diyebiliriz burada, yayına başlat. F bir deyince zaten bizim şeyde Bandicam de yayını durdurdu. Kayıt yayınını. Şeyden kaydetmiyorum çünkü ben şu an O B S'ten. Video diyor. Ya daha çok öğreneceğim şeyler var ama bu şekilde indirebiliyorsunuz arkadaşlar. O B S'i şu an herkes öneriyor. Twitch yayıncıları, YouTube yayıncıları, YouTube'un kendi sitesinde var. Üçüncü sırada en yaygın olarak açık kaynaklı kod. Yani ne bileyim, güzel. Bunları bu şekilde indirebilirsiniz. Fazla da sizin vaktinizi almak istemiyorum. Hani bu şekilde o altmış dörtte zaten bütün oyuncular altmış dörtte oynuyor. Ama dediğim gibi upload hızını, e, şeyden ölçün. İnternet hız testinden. Upload yazar. Download değildir bakın. Upload. Yani sizin gönderdiğiniz, e, nasıl anlatayım size, bir gigabaytlık bir dosyanız var sizin bilgisayarınızda ve YouTube'a yüklemek istiyorsunuz. Bunu iki saatte yükleyebilirsiniz. sekiz dakikada yükleyebilirsiniz. Bu yayın da böyle. Bu kaliteli yayın göndermek için upload hızı yüksek olması lazım. Yoksa çok pikselli çıkıyor yayınınız. iki yüz kırk, e, çözünürlükte çıkıyor ve karşı taraf sizin ne oyununuzu görebilir ne sizi görebilir. Takılıp durur. O yüzden upload hızınızı baştan ayarlayın. Bunların hepsi kolay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.